Bravo. Şimdi çok az üstüne basacağım esnetmek için. Minicik. Süper. Orada bekliyoruz. bir, iki, üç. Ya esneklik böyle oluyor işte. <laughs> Diyorlar nasıl esniyorsun, nasıl esniyorsun işte. Basmadan esnenmiyor. yediden yetmişe değil mi hocam? <laughs> Ve kalk bakalım.
Gördün mü ne kadar gittim?
Çok güzel. Bravo. Bravo. Çok iyi. Parmak uçları sımsıkı. Aferin. Ve kalktım. Çok güzel. Şimdi bir kartal deneyelim. Önce ellerimizi koyalım. Çok güzel. Orada süper. Kalça pozisyonu dümdüz. Ayaklar aynı çizgide. Minicik itiyorum. Çok azıcık bastıracağım. Acırsa söyle. Aferin. Bir, iki. Önce kalça aşağıda. Bütün pelvis yere yapıştı. Ayak tabanım yerde. Point sımsıkı. Aferin. Ayağımızı sıktığımız zaman içi acısın. Aşil sımsıkı. Aferin. Ve fırlat. Ve bir. Süper. Ve iki. Daha güçlü. Ve üç. Point. İki diz eşit olsun. İki diz eşit. Evet, dümdüz. Göbek sıkı, diz, omurga, boyun. Aferin. Fırlat. Ve bir. Ve iki. Ve beş. Süper. Yeterli.